Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yoğurtlu bulgur çorbası yapacağım. Malzemelerimi sayıyorum. bir su bardağı pilavlık bulgur, bir yumurta, bir orta boy soğan, bir tatlı kaşığı kekik ve bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir kase yoğurt. İşlemlerime başlamadan önce bulgurumuzu iyice yıkayalım arkadaşlar. Daha sonra tenceremize koyup haşlayacağız. Bulgurumu yıkadım. Tencereme koydum. Üzerine su ekledim. Su bulgurun üzerine iki parmak fazla olacak şekilde suyunu ekledim. Şimdi ocağımı yakıyorum. Bulgurlarım burada iyice pişene kadar bekleyeceğim. Daha sonra çorbamızı yapmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar çorbamızın şimdi sosunu yapalım. Küçük tenceremin içerisine bir kahve fincanı kadar yağ koydum. Doğranmış soğanlarımı koyuyorum. Onlar pembeleşene kadar, soğanlar pembeleşene kadar ben yoğurdumu hazırlıyorum. Bir kase yoğurdun içerisine bir yumurta kırıyorum. İyice çırpıyorum arkadaşlar. Soğanların içine bir kaşık salça koyuyorum. Onu da birlikte kavuruyorum. Bunlar kavrulurken kırmızı biber ve kekiğimi katıyorum.
Yoğurdum kesilmemesi için bir çay kaşığı kadar un koyuyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Sosumu bir taraftan karıştırıyorum. İyice kavuruyorum. Yine başka bir kaşıkla kaynayan bulgurlarımı karıştırıyorum. Onların da iyice kaynamasını bekliyorum. Bu arada ben yoğurdu çırpmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi yoğurda çorbamdan birazcık sıcak su koyuyorum. Çünkü yoğurdum soğuk olduğu için sıcak çorbanın üzerine koyunca yine kesilme olur. Ona engel olmak için bu arada sosum iyice kavruldu. Onu da karıştırıyorum. Arkadaşlar bu çorba hem sıcak içilebilen hem soğuk içilebilen bir çorba. Şimdi yavaş yavaş tencereme katıyorum, karıştırıyorum. Sosum iyice kavruldu. Onun altını kapatıyorum. Sıcak sosumu çorbamın üzerine koyuyorum.
Yoğurduna yumurta kattığımız için bir iki taşım kaynaması yeterli olur. Daha sonra ocağımın altını kapatacağım. Servise hazır olmuş olacak. Çorbamız kaynarken bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Kekik bu çorbaya çok lezzet verir, çok güzel aroma katar. Ben de kekiklerimi kendim topladım kırlardan. Evet, kaynıyor. Şimdi ben bunun altını kapatıyorum. Çorbamın altını kapatıyorum. Şu anda çorbamız oldu. Servise hazır. Tabağımıza çorbamızı koyalım. Evet arkadaşlar, yoğurtlu bulgur çorbamız hazır. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Kanalımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.